Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz şimdi çocuk şarkıları söyleyeceğiz. O zaman hadi başlayalım. Önce Birsin Allah'ımı söyleyeceğiz. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Hazreti Adem bizim babamız, Hazreti Havva bizim anamız. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Bizim sözümüz la ilahe illallah. Bizim özümüz la ilahe illallah. Bizim sözümüz la ilahe illallah. Bizim özümüz la ilahe illallah. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Birsin Allah'ım, birsin Allah'ım. Sen en yüce, sen en yüce teksin Allah'ım. Evet arkadaşlar, şimdi Allah Allah söyleyeceğiz. Başlayalım. Allahu Allah, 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 Allah Allah. Aşka can feda olsun ya fayda, aşka okuyayda merdane miyan. Aşka can feda oysa ne fayda, aşka okuyayda merdane miyan. Allahu Allah, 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 Allah Allah. Yaşlı dizlerim tutmaz dizlerim, yolun izleri merdane miyan. Yaşlı dizlerin, yolun izlerin, tutmaz dizlerin merdane miyan. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
Evet arkadaşlar, Allah Allah da bitti. Şimdi sıra ne söylesek? En büyük kim Allah söyleyelim. <sighs> 1, 2, 3 başla. En büyük kim Allah, en güzel kim Allah, en bağışlayan Allah, esirgeyen Allah. En büyük kim Allah, en güzel kim Allah, esirgeyen Allah, bağışlayan Allah. En büyük kim Allah, en güzel kim Allah, esirgeyen Allah, bağışlayan Allah. En büyük kim Allah, en güzel kim Allah, en esirgeyen Allah, bağışlayan Allah. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Arkadaşlar, siz biliyor musunuz burada ne yazıyor? Ben isterseniz ben size yorum atarak okuyabilirim. Ama şimdi vakitim kalmadı. Abone atmayı, bir de like atmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.